Merhaba arkadaşlar, yedi bölüme hoş geldiniz. Evet, yaz mevsimine giriş yaptık. Bugün yazın birinci günü. Jess'in doğum günü var. iki, dört, altı, sekiz, dokuz karakterle doğum günü var. Normal bildiğimiz etkinlikler var. Alabalık yarış. Bunlar yeni herhalde. Bugün madene gireceğim pek zannetmiyorum ama yine seçelim. Evet, etraf yine dağıldı. Toparlayacağız. Evet, yine çok fazla dağılmamış. Evet, kahve çekirdeklerimiz devam ediyor. Bunlar yok oldu. Bunları toplamayı unuttuk. İşte şu sınıra kadar zaten kahve çekirdekleri olacak, duracak. Burada kahve çekirdeği yok. Başka şu tarafı düzenleyeceğim sadece. Komple bozulmuş zaten burası. Seramızda durum ne? üç gün var. Gayet iyi. Uğraşmayacağız bugün. Bizim yazın ekebileceğimiz bir şey var mıydı serada? Ona bakalım. Var. Yazın ananas tohumlarını ekeceğiz. Tamam, yaz ve güz ayçiçek tohumlarını ekeceğiz. Bunlar bahar ve güz. Evet, şuradan hayvanları sevmeye başlayayım ben.
Evet, hayvanları sevme işi tamam. Bir domuz atı sevmemişiz. O da kalsın artık. Bir yere gidelim. Şu tohum bakalım. Biraz tohum alalım. Evet, şimdi Pierre. Kavunlar geldi. Domatesler geldi. Yani bunlar sürekli yetişmeye devam ediyor anladığım kadarıyla. Bunlardan yana sıkıntı yok. Bunları satalım sana. Buğdaya da gerek yok. Turp, haşhaş, yaz pulu, şerbetçi otu bira yapacağız. Kırmızı lahana, bayağı yetişen ürün var. Bir otuz tane kavun alalım. Zaten ananaslarımız var. Işınlanalım eve. Evet, tüm tarlayı sürdük, suladık. Şimdi kaliteli gübrem az var. Gidip kaliteli gübre de yapmalıyım. Şurada benim şimdi midyelerim birikti bayağı. yüz kırk tane var. Şunlar da var. Öz, özlerim var. yüz doksan tane de kullanalım. Ondan sonra yine yaparız. En azından şu olan yerlere ekeyim ben. Zaman geçiyor. Şerbetçi otlarını ekelim şöyle.
Evet, tohum yetersiz kaldı. Tohum almamız lazım. Kahve çekirdeklerini buraya yarın düzenleriz. Saat de geç oldu. Bir iki gün tarla işleri zamanımızı alıyor. Ee, bugün şeye gidecektik. Bunu verecektik. Unuttuk, veremedik. Ayçiçeklerini buradan alalım. Buraya atalım ayçiçekleri, burada dursun. Bunu gidelim verelim. Yer mantarları dolmuş. Rakun kürkü başlık. Hani bana göre değil. Saat bir oldu, farkındayız. Şurayı da bir hızlıca toplayayım. Evet, yarın da fırtına varmış. Bugün şansımız kötü. Seramız boş. Hayvanları seveyim hızlıca. İçerideyken hepsi. Ürünleri toplayayım hatta.
Evet, hayvanları sevdik arkadaşlar. Kahve çekirdekleri gelmeye başladı. Şu kahve çekirdeğini de ekmediğim yerler vardı. Şuraları bir toparlayayım. Tamam, burası full ekildi kahve çekirdeği. Ekilmeyen bir yer bakıyorum. Var mı diye, yok. Artık kahve yapabiliriz geri kalanına. Buraya da ekelim. Bizim burada bunlar yeni başlamış. dört günü var. Bu altmış bir tane olmuş. Bizim kahveler girsin. Ondan sonra eski meyvelere bakarız. Hatta ben bu eski meyveleri, şarapları satayım şu anlık. Buraya biraz daha fıçı yapabiliriz de dediğim gibi odun yine hala sorun. Odun için bir şeyler yapmalıyım. Bir yere gideyim, tohum alayım. Odun sayım ne? sekiz yüz iki. Odunlar üstümde bir dursun. Kereste biraz üstümde dursun. Aşağı inmek istiyordum. Bakacaktım şarapların durumuna. Tamam, burada hala bunlar sekiz gün olanlar var. on beş gün olanlar var. Burada işimiz uzun. Kahveler dört gün sonra olacak. dört gün içinde dört gün içinde bakalım. Bu kahveler yetecek bize herhalde. Yeter mi bilmiyorum. Şu an ikinciyi içtik. Biri bana inceleme için sekiz altın cevheri. Tamam. Güzel görev. sekiz altın cevheri toplandı. Toplayacak mıyım yoksa direkt bir bakalım, toplarız ya, altın kolay. Pierre bize tohum yetmedi. Ne alalım? Biraz daha kavun alalım bence.
Bir elli tane de turp alayım, yeter bu kadarlık. Yukarı çıkalım Robin'e. Merhaba Robin. Bakalım senden ne yapabiliyoruz? Bir şey alamıyoruz. dokuz yüz elli odunum yok işte ya. dokuz yüz elli odunum olsaydı aslında gidip yapabiliriz onu. Büyük barak için taş getirmedik. Şu hayvan minderini yapalım en iyisi o zaman. Bir hayvan daha alalım. Bir de kedimiz olsun. Bir kedi bir köpek yeter. Onu da yanına koyalım. Şöyle ikisi yan yana olsun. Böyle arada bir boşluk olsun. Aa, o da güzelmiş. O zaman ben odun toplamaya gidiyorum. Saat bir. Şurada benim odunlarım olmuştur. Oo, burada bayağı bir yosun var. Ben buradan biraz odun keseyim ama burayı da çok yok etmeyeyim. Tohum gelmedi mi? Bir bu tohum var. Şu var. Başka tohum var mı? Göremedim açıkçası. Evet, saat geç oldu. İnelim aşağıya. Yapalım şu işi. Evet. Buralardan güzel yosun toplarız biz. Buraları full ağaçlandıralım. Odunumuz hiç kalmadı. Ben bugün full odun ekeyim. Tohum ekeyim en iyisi, ağaç tohumu. Böyle olmayacak. Tamam, şuraya biraz gübre getireyim yine. Gübrem de yok. Şundan çok var elimde. Şunu biraz yapabilirim. iki yüz elli tane. Tamam.
Evet, ekilmeyen bir yer kalmadı gibi. Her şey tamam. Şunlar fazlalık kalsınlar. Şurada kalsınlar. Kahvesiz yapalım işlerimizi. Aşağıdaki ormanı bir temizleyeyim. Evet, şuraya ekmeye başlayalım. Yolumu kapatmasın. Şu aşağıya da inip bakmadık yosun var mı diye. Hemen hızlıca bir bakalım. Yaz kabak tohumları geldi. Onları da toplansınlar, ekeriz. Evet, fena yosun gelmiyor yine. yirmi üç oldu. Evet, yarı yolda kalacağız gibi. Kalmayalım. Evet, yosun yüz sekiz oldu. Lütufların heykeli için üç yüz otuz üç istiyormuş. Güzel. Biz lif sorunumuz var bizim asıl. Lif taşı buluruz, özümüz var. Bizim lif durumumuz üç yüz yetmiş dört. Bizim lif yapmamız gerekiyor. Lif yetiştireceğiz biz. Şuradan şunları ekeriz.
Bizim lif tohumu için öze ihtiyaç var. Karışık tohuma ve öze ihtiyaç var. dört tane veriyor. yedi günde. Biz bunları nereye ekebiliriz? Sorun da orada. Bizim karışık tohum durumumuz nasıl? Karışık tohumumuz var mı? on sekiz tane var. Özümüz de var. Kil. Kilimiz de kil. Çok fazla bir şey kil la- lazım olmuyor. Tuğla kaplama yapabiliriz kille. Sonrasında kurutucu yaptık zaten. Biz o yüzden şu lif tohumları karışık tohumlar bitene kadar yapalım. Evet arkadaşlar, ben de bölümü yavaştan sonlandırayım. Videolarımı beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşların da abone olmasını rica ederim. Şaraplardan güzel para kaldırdık. Videolarımı izlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.